Merhaba arkadaşlar, şu anda Toyzz Shop'ta oyuncaktayız. Hadi gelin bakalım hep beraber. Burada bir tane Şakir var. Canan işte. Bakayım başka bu kadardı. Bir tane böyle şöyle çok şeker bebek var. Bu neymiş? Biberon. Çok şeker. Burada yine bir tane bir kız. Çok şekerler. Aa bakın. Böyle bir tane de uzaylımız var. Burada da mikrofonlar var. Burada böyle toplar var. Bakın burada ne varmış? Galiba bir peri gibi bir şey var arkadaşlar. Ama bunlar, bunu almaya gelmedik biz. Hadi gelin hep beraber. Aa, arkadaşlar bakın Necati olmazsa olur mu? Hemencik bakın kirpi adam var. Bak kız var. Bir tane burada tavşan kızı var. Hayır bu tavşan kızı değil. Neymiş bu kaplumbağa kız arkadaşlar? Tavşan kız. Neydi? Bunun ismini unuttum. Kız, neydi? Kuzu kız ve penguen kız. Burada böceğe ve kara kedi. Burada çanta var arkadaşlar. Böyle yanında pony var. Bam. Bu setten bende var arkadaşlar. Bundan bende yok. Çok değişik bir oyun. Bunu, bunlar yok arkadaşlar. Ve arkadaşlar reyon böyle devam ediyor. Burada gitarlar var falan arkadaşlar. Burada pek bana göre bir şey yok ve e, bakar mısınız? Burada yazı defterleri falan var. Bakın böyle. Ama biz bunları almayacağız. Miniş reyonunu bulursak arkadaşlar hemencik miniş almaya gideceğiz. Burada gelin. Hadi gelin arkadaşlar bakıyoruz. İlk önce tabii ki kasa tarafına bakalım. Aa arkadaşlar annem bana gösterdi. Burada arkadaşlar bir tane böyle var ama bu set olur mu? Arkadaşlar bu set olmaz. İstemiyorum. Anne başka bir miniş de alabilir miyim?